Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Konya'da
sinema
sinema izleyeceğiz. Hem de Hayri Kapadokya.
Yeni çıkmış.
Evet, yeni çıktı. Şu anda M1'e doğru gidiyoruz Konya'da. Çok dolu burası. Evet arkadaşlar, girişe geldik. Şöyle insan kaynıyor her taraf. Her taraf insan kaynıyor arkadaşlar. Çok dolu. Şimdi içeri giriyoruz. Arkadaşlar.
İstemeyenler varsa şuradan izleyebilir.
Evet. Arkadaşlar.
Elbette dondurmamızı izleyebilir.
Evet. Arkadaşlar, şu anda sinema yerine doğru yöneliyoruz. Arkadaşlar, burada küçük bir park var. Ama biz şimdi oynamayız belki. İlk bir sinema saatlerine bir bakalım. Arkadaşlar, çok güzel. Biz Kapadokya, Rafadan Tayfa Kapadokya'ya geldik. Gel Ömer. Ömer, bak bak gel. Arkadaşlar, burada Kapadokya şeyine geldik. Arkadaşlar, burası çok güzel. Masmavi bir yer. Burada sinemaları göstertiyor. Biz salon 2'ye gideceğiz. Patlamış mısır alalım mı?
En baştan başlatırız değil mi?
Arkadaşlar, şimdi 2 numaralı kapıya gideceğiz. Arkadaşlar, şuranın ışıklığına, maviliğine bir bakın. Çok güzel.
Bence.
Şimdi patlamış mısır almaya gidiyoruz.
Patlamış mısır alacağız sinemaya.
Evet. Arkadaşlar, patlamış mısır kutusu çok güzel. Arkadaşlar, patlamış mısır makinesi fokur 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 diyor. Arkadaşlar, sinema yerine giriyoruz. Daha başlamamış.
Kaçtayız biz, kaçtayız? Ama daha değil.
Çok güzelmiş.